Sevdanın karanlığıdır ayrılık. Gamzelerinde yanıyor sevgi çiçekleri. Güneş batıyor yine sevgilim. Gözlerinin karası geceye serili. Gittin ya, bu şehrin nasıl da değişti dokusu. Yürekler yaşıyor artık eski sevdaları, gerdanında buram buram bir mis kokusu. Yaşayan sadece Kasım baharı. Sararıp kopmuş, dalından düşmüş yaprak hüznündeyim. Kulaklarımda geçmişten acı bir sevda ezgisi, karanlıkta göz kırpıyor yanan ışıklar, titretiyor ruhumu akşam esintisi. Kapkara bir hicran mezarlığında hayallerim. Kızıl bir gün batımında kanıyor yine, kanıyor senle dolu yüreğim. Gitme sevgilim, yanımda kal. Bu güzellik tadını vermiyor sensiz. Bak güneş bile kaybediyor rengini, soluyor her şey, oluyor zevksiz. Boğuluyor maviliğinde şimdi deniz.